Kafanıza çay at fırlatılmasından memnun musunuz <laughs> diye bir video gelmiş. <clears throat> İnsanlara mı sormuşlar? Aa evet. Kafanıza çay at. Evet, keyif çayı. Şöyle aboneler bir kafamıza bir çay atın ya, bir serinleyelim. Şş. Yeni geldi bak. Böyle bir atın kafamıza da demek ki bir şeye faydası var ki koskoca yöneticiler yapıyor. Bir görelim bir faydasını oğlum, bu kafamıza fırlatın bir. Heh, aa bak evet. Bir serinlik geldi. Demek ki bir bildikleri varmış. Bizim cahilliğimizden tepki gösteriyormuşuz biz.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız sizlere buradan çay ikram edecek.
Tövbe estağfurullah.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz geçmiş olsun. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Oğlum şu çok daha garip yani. Hepsi zaten bir cumhurbaşkanının afet bölgesine gidip falan diye insanların kafasına çay fırlatması bir garip de öyle yoldan geçerken kenarda duran adama <laughs> yani millet bakıyor ne oldu diye bak.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz geçmiş olsun. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip
<laughs> ne, ne bu? Ne? Ne oldu?
Erdoğan.
AK Parti'den memnun musun?
Memnunuk tabii, niye?
Ha, şunu soracağım. Dün Marmaris'e gitti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yangından etkilenen vatandaşlara çay dağıttı. Kafalarına çay fırlattı diye. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Kimin kafasına çay fırlattılar?
Yangından etkilenen vatandaşlara.
Yok, hiç öyle bir şey de olmadı.
Bildiğin fırlattılar
Hepsi yalan, hepsi yalan. Bu dayıların amına koyayım, gözleri boyamış. Eski topraklar bir sikim bildikleri yok amına koyayım.
çayı.
Hiç de öyle bir şey duymadım ben haberlerde, bilmiyorum.
Peki bir dakika, yangınla mücadeleyi nasıl buluyorsunuz? Bir tane
Hiç de öyle bir şey duyulmadı bu haberlerde, bilmiyorum yani. Allah Allah, neden acaba dayı? Hiç de öyle bir şey duyurulmadı haberlerde. Ben bilmiyorum. Öyle, ben bilmediğim için öyle bir şey yok. Bak şu an bak şu an mesela ben görmüyorum monitörü, o yüzden yok. Monitörü görsem olsa görürdüm. Gördünüz mü? Siz de yoksunuz. Ben de yokum. Kendimi de göremiyorum. Demek ki ben görmüyorsam yok aslında. Düz mantık, evet. Farklı bir bakış açısı. Gerçi tişört
yangın söndürme uçağımız yok.
Ya siz boyuna hükümeti karalıyorsunuz. Biz mi yok biz?
Tamam, gelin konuşalım.
Siz, siz devamlı aynı hükümete karalıyorsunuz. Hatta sizi kapatacaksınız. Başka
Bizi kapat.
yine kapatma. Yani herif demiyor ki ulan biz burada yetersiz kaldık. Eksiklerimiz var. Şöyle daha iyi hale getirilebilirdi. İnsanlara çay fırlatılmamalı demiyor. Sizi kapatacaksınız. Asıl sizi kapatacaksınız lan. Sakinleşiyoruz.
Kapatacaklarmış bir de.
Sakinleşiyoruz. Hakaret etmiyoruz.
He, bizi kapatmaları gerekiyormuş.
Evet.
Bizi de kapatsalar zaten herhalde başka kanal kalmaz. AK Parti'den memnun musun?
Evet.
Memnunsunuz.
Yolla yolla Onurcan, o
Evet.
Peki dün Marmaris'e gitti Cumhurbaşkanı Erdoğan, yangından etkilenen vatandaşların kafasına yine çay fırlattı, çay dağıttı.
lazım.
Ne düşünüyorsunuz?
Bunu yapanlar bildiğim kadar yandaş medya şey, siyasi partinin yalakaları.
Yok, Cumhurbaşkanı Erdoğan çay dağıttı vatandaşlara.
Tamam, çay dağıtabilir.
Hı hı.
Bir cumhurbaşkanından o hizmeti vatandaş alıyorsa ne mutlu Türk'üm diyene.
Ha bu bir hizmet. İnsanların kafalarına çay atmak afet bölgelerinde. Ha. Lan biz de diyoruz şimdi koskoca Cumhurbaşkanı çay atmak bir afet bölgesinde yoldan geçerken milletin üstüne falan. Bu bir hizmetmiş. Bu iyi bir şeymiş. Ya çay çünkü oradaki bütün problemleri çözecek ya, bak ben şunu dedim. Yani diyelim ki çaya ihtiyaçları var. Koyarsın orada çünkü insana ikram edersin. İnsanlar alır ya da bir görevli olur o dağıtır falan. Hani böyle aldık peh, fır falan diye atmazsın diye düşünüyordum ama bu bir hizmetmiş. Hmm.
Abi şimdi çay dağıtma zamanı mı ama sizce?
Hizmette sınırı yok.
Ne yapsın?
Yangın söndürülmedi daha. Yangın uçağımız yok bir tane.
Tamam, orada gereken neyse yapılır. Manavgat'ta, Akseki'de neyse hepsi bitti.
İşte Manavgat'ta
Evet, son dakika bilgilerini almaya devam ediyoruz arkadaşlar. Son dakika Manavgat'ta şu an bitmiş yani. Tamam.
Hepsi yalan, hepsi yalan. Bu dayıların amına koyayım, gözleri boyamış. Eski topraklar bir sikim bildikleri yok amına koyayım.
yangın hala devam ediyor. Maalesef söndürülemedi.
Tamam, devam ediyor da yani bir cumhurbaşkanı Türkiye Cumhuriyeti'nin her tarafında olması mı gerekir?
Hı hı.
Her tarafında yani oraya el atması mı gerekir? Tabii ki evet ama e şimdi siyasi partilerin bütün Türkiye'yi karıştırmak için bunu uyguluyorlar.
Abi. Hı hı.
Bunu yapıyorlar, ondan sonra çıkıp taşın başında seyrediyorlar.
Hmm. Siyasi partiler ne yapıyor peki? Yangın siyasi partiler, siyasi partilerin yangınla alakası peki?
Alkış yapıyor. Yazıklar olsun böyle siyasi partilere. H D
Alkış yapıyor ha. Siyasi partiler çıktı. Evet yanıyor yani. Wow. Ne kadar yanıyor değil mi arkadaşlar? Ve ben gördüm ben gördüm. Hepsi muhalefetin hepsi alkışlıyordu orada.
P'sine, C H P'sine, bilmem İYİ Partisi'ne
Yukarıdan çay attılar diyelim, sizin kafanıza, hoşunuza gider mi?
gitmez. Ya ben Cumhurbaşkanı diye demiyorum.
Evet.
Kim olursa, haksızlığı kim yapıyorsa lanet olsun.
Şunu söyleyeceğim. Peki şu zorunuza gitmiyor mu?
E
Türkiye'nin bir tane yangın uçağının olmaması zorunuza gitmiyor mu?
E gider zoruma tabii. Gider de yani onlar onlara yapan helikopterler kimin?
E evet amca.
Hı hı.
Yunanistan'dan mı geldi?
Hayır, Azerbaycan'la Ukrayna'dan getirdik biz uçaklarımızı, yangın uçaklarını.
Niye biz Azerbaycan'a dünyalar para yardım ettik, savaşa girdik, savaşını kazandık Azerbaycan'ın.
Abi Azerbaycan'ın bile yangın uçağı var.
Öyle mi?
Türkiye gibi güçlü biz ülkeyiz ya biz. Hani güçlü görüyoruz ya kendimizi.
Ya olabilir yani, Türkiye yıllardan beri
Ee, Azerbaycan'da yaşayan arkadaşlardan ben özür dilerim. Ya tabii ki birbirimize destek vereceğiz de bu dayının dediği bambaşka bir olay. Kusura bakmayın.
Bir tane yangın uçağı olmaz mı?
bütün Türkiye yıllardan beri bütün Kırgızların elindeydi ya.
Peki.
Havalanları, uçaklar, bilmem yollar, tramvaylar, gemiler, yatlar, matlar, bütün yani Türkiye çağ atladı.
Evet.
Biraz da yediğimiz ekmeğe ihanet etmeyelim lütfen.
Abi nasıl çağ atladık ya? Yok işte yani yangın uçağımız bile yok bizim.
Ne, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne, ne yapıyoruz?
Ya bir de bir şey diyeceğim. Bu yediğin ekmek e, muhabbeti beni biraz germeye başladı. Ben ülkemi çok seviyorum. Ülkemin iyiliğini hep düşünürüm. E, onun yararına da bir şeyler yapmaya çalışırım ama valla bana kimse yediğim ekmeği beleşe vermedi ya. Ya ben bundan önce başka işlerde, inşaatta çalışırken de bana kimse beleşe gelip ekmek vermedi. Okulumu okurken de kimse beni beleşe okutmadı. Bunu yapıyorum yine kimseye böyle beleşe devlet bana aa Bahadır'cığım al bakalım falan diye yapmıyor. Yani insanlar hiç var mı arkadaşlar? Her şeyini beleşe al. İnsanlar çalışıyor da kazanıyor.
Türkiye Cumhuriyeti'ne iki seneden beri siftah yok, çalışma yok. Ne oldu? Kim acından oldu? Kim intihar etti?
İntihar edenler çok var.
Şükretmesini bileceksin, şükretmesini bileceksin.
Şunu soracağım.
Şükretmesini bilmezsen,
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on üç tane uçağı var. O konuda ne düşünüyorsunuz?
evet olabilir.
Olabilir.
Olabilir. Çalışmış adam Türkiye Cumhuriyeti'ne baş
Olabilir kesin. <laughs> Çok iyi, çok iyi.
Cumhurbaşkanlığı yapmış, kazanmış.
Müthiş.
Çalıştıklarıyla mı almıştır sizce?
Evet, çalıştıkları almış.
Müthiş.
Zoruna giden hodri meydan.
Müthiş.
Gitsin ne yaparsa yapsın. Tamam. Teşekkür ederim.
Tamam. Ya bu, bunu daha bir şey anlatamazsınız ki.
Bu kadar Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yani eleştirmenin bu millete
Gonca Hanım, Gonca Hanım bırakın. Vallahi yazıktır, günahtır. Çekin mikrofonu gidin, sıcağın altında bekliyorsunuz. Bırak lan bu konuşacağına bak, ben şimdi bir ses çıkartacağım. Neyse şimdi banman yeriz. Vuracağım, bir ses çıkartacağım. O da bir şeyler anlatacak. Bu da bir şeyler anlatıyor yani. Hani e, ne var canım, alsın millet bu haldeyken on üç tane uçak. Ne olabilir ki? bir yetmemiş, iki, üç, dört, beş, on üç. Lazım. Lazım. Lazım lazım.
faydası olmaz, zarar olur.
Abla buyur.
<laughs> AK Parti'den memnun musunuz diye soruyorum önce.
Emrin.
Memnun musunuz?
Evet.
Memnunsunuz.
Evet.
Peki
Müthiş.
Hiç yardım almadım, hiçbir şey olmadı filan
yangınlarda? Aha.
Tamam.
ama yine de memnunum diyorum.
Memnunsunuz.
Olabilir.
Ee, yangınlardan haberiniz var zaten.
Var abla, var, var.
Dün Marmaris'e gitti Cumhurbaşkanı Erdoğan ve yangından etkilenen vatandaşların kafasına çay fırlattı. Ne düşünüyorsunuz?
Ondan haberim yok abla.
Ha, çay dağıttı. Yukarıdan atıyor ya böyle çay. Çay attı yine.
Görmedim abla ya. Çok sarhoştum.
Çok mu?
<laughs> İki günden beri ya- daha yeni uyandım ben.
<laughs> Takip etmedim mi?
Üç gün önce yatmışım.
Öyle mi?
Yeni uyandım abla ya. Uyuşturucudan kafamı kaldıramıyorum ki abi. Anlıyor musun baba?
Belki o yüzden memnunsundur AK Parti'den, ha?
Anlıyor. <laughs>
<laughs> <laughs> Bir, bir sebep. Aslında baktığın zaman diğerlerinden bir tık daha mantıklı bir sebep.
Ya sanmıyorum.
Görmeyince hiçbir şeyi.
Yasak etti adam ya zaten her şeyi filan. Bak abi beni çek sen, anladın mı? Ablam ilk müsaade et. Bak pandemi başladığından beri yüz bin lira nakitim vardı, harcadım. Artı üç yüz milyarda borç yapmışım. Bunun üstüne bir tane şarkı yazdım. Onu size dile getirmek istiyorum.
Tabii tabii.
Mümkün mü abi?
Mümkün.
Tamam. Yalayım yalayım sabahlara kadar yalarım. Ateşli kırmızı dudaklarından bir öpücük alayım. Bunu Tayyip Baba'ya gitsin. Ben gidiyorum şimdi köye tedavi olmaya abi. Tamam mı? Size hayırlı işler diliyorum.
Evet.
Bol şans diliyorum.
Teşekkür ederiz. Bu şarkı yazılmıştı yalnız ya.
Öyle mi?
Evet.
Onu da hatırlayamadım demek ki.
Siz yazmadınız. Vardı bu şarkı zaten diyor.
<laughs> Abla senin o gözlerine kurban olsunlar, kurban.
Sağ olasın.
Biz ne anlarız partiden, ne şimdi garip bir çingeneyim ben abla. Evde çoluk çocuk, biz iki simit bir ekmek bulduk mu tamam. Yani memnuniyet de o, her şey o.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim, ne demek.
<laughs> Memnun musunuz AK Parti'den?
Memnunuz.
Memnunsunuz. Ha, şunu soracağım.
Tabii.
Siz AK Partilisiniz. Oy veriyorsunuz.
Partili değilim ben.
Oy veriyor musunuz AK Parti'ye?
Memlekete hizmet eden herkesten memnunum.
Tamam. AK Parti'ye oy verdiniz.
Verdim.
Şunu soracağım. Dün Marmaris'e gitti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yangından etkilenen vatandaşların kafasına çay fırlattı. Bunu nasıl buluyorsunuz bir AK Partili olarak?
Ben seyretmedim onu da bilmiyorum. O, olan olayın oluşumuna bakmak lazım.
Seyretmediniz mi?
Neden oldu?
Peki yangının söndürülmemesini nasıl buluyorsunuz?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Söndürülüyor,
İlk defa mı Erdoğan'ın çay birilerine çay fırlattığını görüyorlar bu insanlar? Yani hani Erdoğan bunu ilk defa yapmış olsa şey diyebilirsin. Abi bilmiyorum, bir olaya bakmak lazım nedir ne değildir de. Erdoğan bunu defalarca gittiği yerlerde yapıyor yani çay fırlatma işini. Hiç mi görmedin? Garip.
niye söndürülüyor?
Bir söndürülmüyor şu an ülkede, yangın yeri her yer.
Bir tane olur mu? Bir tane uçak yok. Uçağımız var.
Hı hı.
Türk Hava Kurumu'nun güya uçakları var. Kullanılmayan uçakları biz ne yapalım?
Hı hı. İşte neden kullanıl
İşte
Bakan da, bakan da
kullanmıyoruz?
kullanılmıyor neden?
açıklama yaptı değil mi?
Hı hı.
Ne kadar uçak uçurduğumuz değil, ne kadar su attığımız önemli.
Evet.
Ama uçaklar daha fazla su atıyor.
Ee?
Kullanılmayan uçak havada düştüğü zaman bu sefer de ona muhalefet
Neden
Havada düştüğü zaman diyor Yunanistan şu an yangınları bizim kullandığımız uçakların aynı modelinin daha eskileriyle söndürebiliyorsa demek ki bu uçaklar işe yaramayan uçaklar değil. Bilemiyorum.
o zaman Rusya'dan, Azerbaycan'dan uçak alıyoruz biz?
edeceksiniz. Alacaksınız ya. Gücünüz yetmediği zaman her yerden takviye alacaksınız.
İşte bizim gücümüz var, bizim uçaklarımız var.
Gücümüz var. Gücümüz var.
Kullanılmıyor ama uçaklar.
Kullanılmıyor değil. Kullanılmıyor. Evet, neden?
Neden?
Çünkü kullanıma uygun değil.
Neden kullanıma uygun değil?
Hmm.
E, bitmiş. Miadı dolmuş. Neyini kullanacağım bunun?
E bekleye
Onu da tekrardan şuradan yeni gelen vatandaşlara da göstereyim ben hemen. Twitter'dan ben bu tarz şeyleri paylaşıyorum bu arada. Varsa merakınız ya da yayın dışı da merak ediyorsanız girip bakarsınız, takip edersiniz. Ee, Şu an Yunanistan yetmiş dört yetmiş dokuz yapımı C L iki yüz on beşlerle e, yangınları söndürüyor. Yani bunu da kullanıyor. Bunun tabii başka helikopter, uçaklar vesaire de var. Aynı uçaklar bizde de var. Hani eski kullanılamaz cart curt bilmem ne diyorlar ya. Bakıyoruz Yunanistan yetmiş dördü kullanıyor. doksan sekiz, yetmiş bir, doksan yedi, altmış dokuz, yetmiş, seksen yedi, seksen dokuz, seksen üç. Yani bunlar ee, modernize edilerek, eklemeler, çıkarmalar yapılarak gördüğünüz gibi kullanılabilen uçaklarmış. Demek ki ha daha iyilerine sahip olalım mı? Kesinlikle sahip olalım. Orada olabiliyor muyuz? Orası da işte <laughs> işin şaka tarafı.
Yarın o
Şu an
Bekle miadı mı
uçak su
e, arkadaşlar çay vergisini ödemediğim için yaklaşık dört dakika boyunca kameraya böyle bir reklam görseli koymak zorundayız. RTÜK'ün yeni kararı bu. Hı hı. Böyle. Ya çay vergisini ödersin ya da böyle Erdoğan kamerana <laughs> belli bir süre el koyuyor.
atarken düştüğü zaman ne olacak?
Neden Azerbaycan'ın uçağı var bizim yok peki?
Bu sefer de bu sefer de vay kötü uçağı hurda uçağı kaldırdınız düştü denecek.
Tamam, güzel uçak alsınlar abi. Kendilerine on üç tane uçak alabiliyorlar. Bizde niye bir tane yok?
Kim alıyor? Var var. Hepsi var.
Cumhurbaşkanı Erdoğan on üç tane uçağı var.
Biz memnunuz. Memnunuz.
Ha?
Her şeyden memnunuz. Güzel
Uçak yok diyor. Var var biz memnunuz diyor. Al, kurban oldum. Yani bu insanların kendi uydurduğu bir şey değil ki. Yok ulan işte. Yani kiraladığımız uçaklar, bir de bu olay olduktan sonra getirttiğimiz uçaklar var.
gidiyor. İyi gidiyor. Olur.
Nasıl iyi gidiyor ya? Bu yangın yeriyken ülke.
Bu yangın bak bu kasıtlı olan söndürülmez olur mu?
Yani bu yangının söndürülmemesini nasıl buluyorsunuz ya?
Bak günlerce çalışılıyor. Bak ormanlar şehitlerimiz var. Günlerce uğraşılıyor değil mi söndürülmek için?
Abi söndürülmüyor işte. Çünkü uçak yok.
Ya kolay mı? Kolay mı? Helikopterin var uçağın yoksa.
Abi
Wow, okey.
Kolay mı yani?
helikopter yetmiyor işte.
Yetmiyor ama sönecek. İki tane yer kaldı.
Yetmiyor ama
İki tane yer kalmadı.
Söndü.
Şu anda her yer yanıyor ya.
sönecek.
Yok yanmıyor yanmıyor. Biraz öyle muhalefet etmeyin.
Yanmıyor, yanmıyor.
Biraz görün.
Okey,
Güzellikleri görün.
Ay biz görüyoruz
biraz görün. Güzellikleri görün diyor. Şu an insanlar bas bas sosyal medyadan burası da yanıyor, şurası da yanıyor diye bunları bildiriyorlar. Ee, ama abi diyor ki yok yok yanmıyor, muhalefet etmeyin, güzellikleri görün. Allah işte diyor ki siz görün görün. Görün. Siz kendin göremiyorsun ki. Yazık.
Ben de görüyorum bak ben de buradayım.
işte zaten ülke gidecek elden diye.
Ben de görüyorum lan.
Hiçbir yere gitmez Allah'a şükür.
Evet, gitmez inşallah.
Hadi bakalım, tamam.
Ülkemiz yerinde her şey güzel gidecek.
Tamam.
Tamam amca.
Ben açık söyleyeyim, ben yetmiş ikiden beri gelen giden başkanlar, devletler hepsini gördüm.
Hı hı.
Hangi gelen bir parti uçak gemisi yaptı? O gelen giden parti borç bıraktı.
Hı hı.
Hadi şimdi şimdi söyleyeyim, dört, dört milyar dolar işte şey.
Hı hı.
Gitti onu ödedi. Mantıklı konuşuyor.
Hı hı.
Doğru mu?
AK Parti geldikten sonra mı daha şey borçlarımızı mı ödedi?
Ödedi. Niye dersen?
Daha borç hale geldik abi ya.
Ama bak geldiği zaman hangi parti ödedi?
Borcumuz arttı bizim.
Bana söyle.
Ay bizim dış borcumuz arttı ya AK Parti'den
Ne anlat? Evet, borcumuz arttı. Dayı ne anlatıyor onu anlayamadım ben.
Ama bak şimdi
Şunu
Ama ne?
o ip.
soracağım ben size, şunu sorayım.
Heh.
Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan Marmaris'e gitti. Yangından etkilenen vatandaşların kafasına e, çay fırlattı.
Hı.
Bunu nasıl buluyorsunuz?
Onu vallahi iyi bulmuyorum yani.
Hı hı.
Hani şimdi çay çay atacağına tatlı güler yüzle dese oy, oy patlaması olur.
Evet, kim iyi bulur ki?
Hatırlıyorsunuz.
Hı hı.
Oy patlaması.
Geçen Cumhurbaşkanı seçiminde kaybedecekti.
Hı hı. Hı hı.
Kaybedecek. Kaybetme noktasına gelmişti.
Hı hı.
Ama ne yaptı orada? Masaya vurdu elini işte. Tek dilim deme. Deyos mudu, dayos mudu nedir?
Hı hı.
Masaya Türk halkına laf söyledi. Oy patlaması oldu. Bu adam kötü olsaydı ilk iki senesinde yani baş
O geçen seçim değildi ki. Çünkü geçersiz oyların geçerli sayıldığı seçimlerden mi bahsediyoruz acaba? Ne bileyim.
kovardı, kovardı. Türk halkı.
Memnun musunuz abi AK Parti'den, Erdoğan'dan?
Konuşmayayım ya, boş ver ya.
Yangınla ilgili konuşacağım da.
Yangın Allah'tan gelen bir şey. Verirsin.
Şimdi yangın Allah'tan gelen bir şey diyoruz ama söndüremiyoruz yangını. İşte e, dün de Cumhurbaşkanı Erdoğan Marmaris'e gitti, yangından etkilenen vatandaşların kafasına çay fırlattı. Siz bunu nasıl buluyorsunuz?
Ben bu doğru bulmuyorum. Teşekkür ederim.
AK Parti'den memnun musunuz?
Siyasete girmek istemiyoruz.
Şunu soracağım. Dün Marmaris'e gitti Cumhurbaşkanı Erdoğan ve çay fırlattı yangından etkilenen vatandaşların kafasına diyelim, yine çay dağıttı.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet. Gayet yani doğal bir şey.
Hı hı.
Çay dağıtması, Cumhurbaşkanı.
Katılıyorum bu arada ben bu amcaya. Yani mesela ben de işte memlekete gittim geçen hafta. Selamla böyle attım kafalarına çayı. Bizim kültürümüzde var bu. Ya bir şeyi merak ediyorum. Lütfen özellikle bu durumu savunan arkadaşlar, e, büyüklerim, küçüklerim. İşte üstünüze, ne bileyim patronunuza, işte çalıştığınız yerde o üstünüze, okulunuzda öğretmenize lütfen gidin ve bir şeyi fırlatın böyle. Tamam mı? Yani atın. Ve size vereceği tepkiyi bir gözlemleyin. Hani o böyle anlayamıyorsanız böyle anlatmaya çalışacağım artık çünkü başka bir yolu kalmadı. Bunun neden yanlış <laughs> olduğunu anlatmayacak. Hele bir de şöyle düşünün. Diyelim ki kötü durumda o kişi, arkadaşınız da olabilir. Yani böyle patronunuz, öğretmeniniz, bir üstünüz. Bir canı acıyor. Bir sıkıntısı var, bir derdi var. Düşün, koymuş kafayı böyle kötü ya adam. İşte ona diyorsun ki düzelteceğiz, yapacağız, edeceğiz. Hiç merak etme. Yanındayım senin. Al diyorsun, <laughs> kafasına çay atıyorsun. Bir, bir deneyin. <clears throat> Bir bakın ne, ne nasıl oluyor, olaylar nasıl ilerliyor.
oraya gitmesi, efendim olaya müdahale etmesi, bunlar dört gün sonra gitti ama
Hı hı. Dört gün sonra gitti.
Yarın aile danışmanlığı için müracaatçılar gelecek. Atacağım bakalım kafalarına neler olacak. Bir dene, evet.
gitmesi gayet doğal.
Peki bir tane yangın uçağımızın olmaması normal mi?
Onu yangın uçağımızın olmaması, onu provokasyon yapıyorlar bence.
Hı hı. Neden?
Provokasyon. Yine provokasyon üstündeyiz arkadaşlar. Bu, hadi bakalım. Bugün sabah güne başladım ve dedim ki yeni bir provokasyon yapmalıyım. Ne provokasyonu? Altımda donumla beraber. Ne yapsam? Dedim ki işte Erdoğan'ın yaptığı bir hareketin videosunu izleteyim ve bu da provokasyon olsun. Nasıl fikir? Ben hiçbir şey yapmadım. Sadece açtım, izlettim ve dedim ki aa bu ne?
Türkiye'nin yangın uçakları var ama iki tanesi, on iki tane uçağı varmış.
Hı hı.
İkisinin motoru arızalıymış.
Hı hı.
Diğer uçaklarımız çalışıyormuş.
Hı.
Onu bakan açıklama yaptı akşam haberlerde.
İşte bu zamana kadar neden kullanılmadı o uçaklar o zaman?
Ya kullandılar uçaklar, on tanesi kullanılmış.
Yok, Azerbaycan'dan ve Ukrayna'dan getirdik uçakları. Biz şu anda bir tane kendi yangın uçağımız yok.
Emin misin?
Evet.
Evet.
Ben emin değilim.
Amcacığım.
Peki Cumhurbaşkanı'nın on üç tane uçağı var.
<laughs> Emin değilim. İnşallah olursun amca. Ne diyeyim?
Ona ne, <laughs> ne düşünüyorsunuz o konuda?
Ne diyeyim?
Vallahi Cumhurbaşkanı'nın on üç, on üç uçağı varsa, Türkiye'de de yangın uçağımız yoksa bu
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Türkiye'nin ayıbı.
Heh.
Evet. AK Parti'den memnun musunuz?
Evet. Biz de onu söylüyoruz zaten. Ya fazlası değil.
Yani.
Ayıp.
Yani <laughs> biraz. Peki dün Marmaris'e gitti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yine yangından etkilenen vatandaşlara çay fırlattı. Ne düşünüyorsunuz?
Kim çay fırlattı?
Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Çay mı fırlattı?
Evet. E, çay dağıttılar.
Yanlış bir şey. Bence yanlış bir şey yani.
Ki dört gün sonra geldiler Manavgat'a.
Yanlış.
Yani.
Yani ülke yanıyor.
Evet.
Ya niye kimsenin haberi yok? Şu yüzden arkadaşlar. Yani sen ben bakıyoruz, bir sosyal medyada varız, bir yerde varız. Yani görüyoruz. Anladın mı? Ha bir şey olunca haberimiz yok. Bu adam evinde oturuyor muhtemelen. Televizyonu izliyor. İşte belli kanalları izliyor. O belli kanallarda canı istediğini gösteriyor. Canı istemediğini göstermiyor.
Bunu baştakiler ilgilenmesi lazım ve en ani anda bence.
Değil mi? Peki bir tane bile yangın söndürme uçağımız yok bizim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on üç tane uçağı var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani ülke başındakiler düşünmesi lazım.
Evet.
Valla e, hükümetin bu şeyi yanlış bence. Çok yanlış. Çok yanlış. Üç tane zannedersem bir uçağımız varmış.
Evet.
Onlar da arızalıymış galiba.
Evet maalesef.
Onun bir kavgası var.
Hı hı.
Ama ben Belçika'dayım. Ya da başka bir şey söyleyemiyoruz artık.
Siz hiç AK Parti'ye oy verdiniz mi?
Ya ben şimdi Belçika'da olduğu için oy fazla kullanamadım.
Hı hı. Anladım.
Ama ben tek şeyim Yani memleket kim için ona ben oy veririm.
Memleketin halini nasıl görüyorsunuz peki?
Vallahi bir iyi bir kötü görüyorum. Bir iyi bir kötü.
Hmm.
Bazı şeyler iyi, bazı şeyler kötü.
Vallahi AK Parti'de bazı e, icraatlarından memnunuz, bazı icraatlardan memnun değiliz.
Hı hı. Oy verdiniz mi hiç AK Parti'ye? Onu da sorayım.
Tabii veren e, zamanım da oldu, vermedim zamanım da oldu.
Şunu soracağım. Dün Marmaris'e gitti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yangından etkilenen vatandaşların kafasına çay fırlattı.
Ya bu bana artık şeyi hatırlatıyor.
Ne düşünüyorsunuz?
Amerika seçimlerinden önce falan işte Amerika'da da bu tarz şeyler yapıldığında Trump destekçileri böyle Trump'ı destekliyor falan derken içine doğru bükülüyordu. İşte utangaç Trumpçılar. Ee, onu hatırlatıyor bana.
Çay mı fırlattı?
Evet, çay fırlattı.
Allah, ben onu hiç duymadım da.
Bayağı fırlattılar çayı.
Allah Allah.
Evet.
Hem, e, şey e, vatandaş mı fırlattı?
Yok, Cumhurbaşkanı Erdoğan çay dağıttı. Çay fırlattı.
Yukarıdan atıyor böyle insanların kafasına.
Aynen.
Ha, o bir şey de, iyi bir şey değildir.
Hı hı.
O ki insanları küçümsemek demektir. Yani öyle bir şey çok ayıp bir şeydir.
Abi AK Parti'den memnun musun?
Evet, ayıp.
Ya, siyasi yorum yapmak istemiyorum ya.
Kesinlikle abiye katılıyorum ben.
Şunu soracağım.
Öyle şey.
Dün Marmaris'e gitti Cumhurbaşkanı Erdoğan ve yangından etkilenen vatandaşlara çay dağıttı. Kafalarına çay fırlattı her zaman olduğu gibi. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani izlemediğim için bir şey söyleyemeyeceğim şimdi.
Anladım. Yangınla mücadeleyi nasıl buldunuz?
İzlesek. Yangınla mücadele altmış yetmiş yerde var galiba, değil mi?
Evet. Ve bir tane yangın söndürme uçağımız yok bizim.
Ya şimdi onu bilmiyorum şimdi, tam şey yapamıyorum yani. Var mı yok mu? Hani bilmediğim konularda da yorum
Acaba şimdi Cumhurbaşkanı'nın bize çay atıyor ya oradaki vatandaşa. Hani bu iyi bir şeymiş öyle söylüyorlar. Biz de iyi bir şey olarak çayı tamam eyvallah bizi düşünürüz Sayın Cumhurbaşkanım. Ben de sizi düşünüyorum diyerekten geri atsak. Mesela mutlu olur mu? Soruyorum sadece, merak ettim, aklıma böyle bir şey geldi. Şimdi o halkın düşünerek iyi bir şey yapmak için çay atıyor ya. Ben de diyelim ki Sayın Cumhurbaşkanı'nı seviyorum. Böyle atsam geriye, siz de için bir tek biz içmeyelim. Acaba mutlu olur mu yani bilmiyorum. Sordum öyle bir soru sadece. Aklıma geldi.
yapmak.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Sağ olun, iyi günler.
<laughs> Korumalarla el ele bir tur atarsın <laughs> demiş.
Siyaset. Cebindeki telefonu göster. <laughs> O zenginsin. AK
Ya artık milletin dalga geçeceği malzeme haline geldiler yani. Farkındalar mı? Farkında da değil ciddi bir kısmı. Artık millet dalga geçiyor. Hey bak telefonum var <laughs> falan diye.
Parti'den memnun musunuz?
Asla.
Asla değilsiniz. Şunu soracağım. Dün Marmaris'e gitti Cumhurbaşkanı Erdoğan ve yine yangından etkilenenlerin kafasına çay fırlattı.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Çay dağıttı.
Ya diyecek bir şey diyemem buna yani, ne diyeyim abi. Bir şey konuşsam şurada beni polis şey der. Bir şey konuşmak istemiyorum yani bu için. Bak.
Kızlar?
Memnun musunuz AK Parti'den? Onu soracağım.
Abi siyaset şey yapmıyorum. Vallahi krizi yakarlar vallahi.
Sizinle konuşalım mı? Yangınlarla ilgili konuşuyoruz.
Yardım falan yapılmıyor. AK Parti olduğu sürece bir bok olmaz Türkiye'de.
Net. Hani
Vallahi benim yaşım altmış. altmış senedir sağ partiler yani bir ülkeye geldiği an bir şehre yani isterse yüz, binlerce insan ölsün onların umurunda değil.
Sadece
Yani kınıyorum ben yani. Tabii kendilerini.
AK Parti'den memnun musun?
Deli misin yani? Adam gitse bir an önce.
Peki dün Marmaris'e gitti. Yine e, yangından etkilenen vatandaşların kafasına çay fırlattı. Ne düşünüyorsunuz?
Her zaman olduğu gibi. Değişen bir şey yok ki. Her zaman yapıyor yani. Yapım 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 demiyor ki.
En iyi yapabildiği şey zaten çay fırlatmak.
Evet.
Yani başka bir şey bilmiyorum.
Peki, Yangın uçağımız da yok bizim şu anda bir tane bile. Yangınla mücadeleyi nasıl buluyorsunuz?
Hiç de mücadele
Arkadaşlar T R T'nin yaptığı olaya baktık, konuştuk.
Bulmuyorum ben. Hiç mücadele bulmuyorum. Ve memnun da değilim. Bütün altın şey Manavgat mahvoldu, yok oldu.
Maalesef.
Bizim bu Türkiye'de, bizim bu Türkiye'de bu kadar bu yangın olmaması gerekiyor.
Evet.
Olmaması. Başımızdaki hükümet bunu yapmaması gerekiyor.
Baştan sona sorumsuzluk. Başka hiçbir şey değil.
Baştan Sona kadar sorumsuzluk.
Olsa bile söndürülmesi gerekiyor.
Tabii ki anında bitmesi lazım diyor.
Tabii canım, şimdi Türkiye bu kadar şeysiz mi?
Bir haftadır, on gündür sönmüyor.
Evet.
Türkiye bu kadar çaresiz mi?
Yani ben çıldıracağım ya.
Bu kadar Türkiye seksen üç milyon insan var.
Çıldıracağım ya, çıldıracağım yani.
Saraylar yapılacağına uçak alınsaymış. Niye uçak yok?
Saraylar yapıldı. Niye uçaklarımız yok bizim?
Yok.
Her yıl birer, her yıl
Türk
Niye uçaklarımız yok bizim?
birer tane uçak alsaydı yeter.
kayyum atandı Türk Hava Kurumu'na.
Nereye gidiyor bizim vergilerimiz? Biz vergi veriyoruz.
Evet.
Nereye gidiyor?
O anca düğünlere gitmeyi bile biliyor.
Öyle esiyor işte.
Başka bir şey bilmiyor.
Kendisi.
Düğüne giderek ancak biliyor.
Maalesef.
Biz
Sizden de alayım.
Gerçekten gerçekten utanç verici bir durumdayız.
maalesef
Evet.
Halk olarak, millet olarak samimiyetimle söylüyorum.
ya bizim Türkiye bitti, tamam mı?
Yani her yıl on sekiz yılda on sekiz yıldır yirmi yıldır başımızdalar.
Türkiye diye bir şey kalmadı.
Yılda bir tane uçak alamadılar ama yılda yılda iki tane saray yapıldı.
Aynen öyle.
Anlatabildim mi?
Saray yapalar bulunuyor da bize niye bu?
Yı- Neler neler yapıldı. Neler neler peşkeş çekildi.
Kendisini aldığı uçaktan daha ucuz mesela.
Yani
Aynen öyle. A- aynen öyle dediğiniz gibi.
Ee, bu yangın uçakları.
Yani bilmiyorum, utanç verici bir durumdayız.
çok çok utanç.
Ya bu arada
Samimiyetimle söylüyorum.
Maalesef.
<clears throat> bir arkadaş atmış ki bu eskiden de olmuştu. Bu çayları ölçüyorlar. Çay dağıtıyor ya Sayın Cumhurbaşkanı. Üzerinde iki yüz gram yazıyor. Ölçmüş yüz seksen gram çıkmış. <laughs> Bunu bir vergisini vergisini almışlar ama bunu bir düzeltmek lazım canım. yüz seksen gram yazın bari üstüne.
Bu halk da koyun. Bunu söyleyeyim yani. Bu halk da koyun, bu halk da güdülmeye devam edecek.
Bu aynen gütsünler, devam etsinler.
Evet, o çayı alanlar vardı bu arada.
Evet. Evet, maalesef.
Devam etsinler.
Utanç verici.
Utan, hem de ne utan verici biliyor musun?
Neler konuşurum da artık konuşamıyorum.
Başımızdaki duran kişi de
Ebru ablayı niye aradın?
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
çay içmeye gelecektim.
Sağ olun.
He, çay içmeye
Sağ ol ablacığım.
Hadi görüşürüz
gelecektim diye aradım.
Teşekkür ederiz.
abla.
<clears throat> Eyvallah ablacığım.
Demişler vatandaşlar. Yani ki genel olarak da baktığımız zaman vatandaş e, böyle bir hareketin yapılmasından rahatsız. Bu sosyal medyada da gayet tepkilerini dile getiriyorlar. Ama arada yine çıkan bu iyi bir şey, aa ne güzel, oh oh falan yapan garip vatandaşlar da var. Abi aptal aptal e, şeyleri, profilleri bana atmayın ya valla. Etkileşim veriyor Cumbos, başka hiçbir şey değil. Atma abi, bırak. Bana ne yapıyorsun? Şikayet edin, kapatılıyorsa kapatılsın. Kapatılmıyorsa yani Twitter buna izin veriyorsa atıp etkileşim verme yani, başka hiçbir işe yaramaz. Bu ne?
Deme veriyorum abi.
Hiç yoktan iyidir.
Tamam da bana bir şey kalmıyor abi sonuçta.
Sen aç gibi değilsin. Ağzına diş var, gözün, yüzün, burnun
Tamam dişini.
Bu seviyeye mi geldik? Bu noktada mıyız artık? Fakir değilsin, ağzında diş var, yüzün burnun. Allah'a şükür. Ağzınızda diş var arkadaşlar. Fakir değilsiniz. Yüzün, burnun, her şeyin var. Daha ne olacak be? Ulan bunlar yakında kalbin atıyor falan diyecek ha. Hani öyle bir noktaya doğru gidiyoruz bak. Başladık ev, araba. Bir ara şey diyorlardı. Herkesin iki arabası var falan. Yok ama var diyorlardı. İşte aman ayakkabın iyi, aman cebinde telefonun var, üstünde tişörtün iyi. Gittikçe düşüyor işte. Elinde su var, ağzında dişin var. Yakında başlayacak ama kalbin atıyor, daha ne istiyorsun? Ya dünyada varsın daha yani, bak ölmüşsün ama bedenin hala burada. Daha ne yapsın bu insanlar ya? Ruhun var, ruhun. O noktaya doğru gideceğiz herhalde.
Deme veriyorum abi.
Hiç yoktan iyidir.
Tamam da bana bir şey kalmıyor abi sonuçta.
Sen aç gibi değilsin. Ağzına diş var, gözün, yüzün, burnun
Tamam dişini.
Herkes de var abi. Diş herkes de var burada.
her şey yerinde. Evet, sen telefonunu göster bakalım.
Deme veriyorum.
Evet, telefonunu göster bakalım, kartı da gelmiş. Telefonunu göster bakalım ha? Göster. Hmm, kaç bin lira? on bin lira ya işte. Evet on bin, niye on bin lira? sekiz yüz birimi olması gereken telefon niye on bin birim? Hadi bir oturup bunu bir düşünelim. Bence de önemli.